Herkese merhaba, ben Büşra. Geçtiğimiz haftalarda Birleşmiş Milletler küresel ısınma ve buna bağlı olarak yaşadığımız iklim değişikliğine dair kapsamlı bir rapor yayınladı. 67 ülkeden 270 araştırmacının hazırladığı ve 195 ülkenin onay verdiği bu 3675 sayfalık rapor maalesef bir hayli olumsuz bir tablo çiziyor. 2015 yılında Paris'te bir araya gelen dünya liderleri meselenin öneminin farkına vardıklarını ilan etmiş ve bir dizi taahhütte bulunmuşlardı. Hatta pandemi sebebiyle bir yıl ertelendiği için geçen Kasım ayında yapılan Glasgow zirvesinde de bu taahhütler yenilendi. Ancak bu yeni BM raporu Genel Sekreter Antonio Guterres'in deyimiyle iklim konusundaki başarısız liderliğin bir manifestosu niteliğinde. Gelin bu videoda küresel ısınma ve iklim değişikliği ile ilgili son gelişmelere yakından bakalım. 19. yüzyılın ikinci yarısında bir yandan sanayi devrimi, diğer yandan trenler, buharlı gemiler ve arabaların icadı ile birlikte insanlık çok büyük bir enerji ihtiyacı oluşturdu. Elbette bu ihtiyacı karşılayabilecek en önemli kaynak fosil yakıtlar dediğimiz kömür, petrol ve doğalgaz gibi yerin altından çıkan madenlerdi. Bunların bir diğer ismi yenilenmesi mümkün olmayan enerji kaynakları. İşte insanlığın refahını hiç olmadığı kadar artıran, yeni icatları ve olağanüstü konforlu ulaşıma imkan tanıyan bu enerji kaynakları aynı zamanda atmosfere zararlı gazlar da salmaya başlamışlardı. Karbondioksit ve benzeri bu gazlar zamanla atmosferde bir tabaka oluşturdu ve sera etkisi dediğimiz etkiyle dünyayı ısıtmaya başladı. 1850'lerde eksi 0,6 santigrat derecede olan dünyanın yüzey sıcaklığı son ölçümlerde artı 1,1 santigrat dereceye kadar çıkmış bulunuyor. Eğer bir şey yapılmazsa bu yüzyılın sonunda yüzey ısısının 3 dereceye kadar çıkması muhtemel. Hali hazırda bu ısınmanın getirdiği iklim değişikliği dünyanın pek çok yerini etkilemeye başladı bile. Geçtiğimiz aylarda Almanya, Hollanda ve Belçika gibi ülkeleri etkileyen sel felaketi bu etkinin örneklerinden biri. Yine geçen yaz pek çok ülkede meydana gelen büyük çaplı orman yangınlarını hatırlıyorsunuzdur. Tarım alanlarında kuraklaşma, su seviyelerinin yükselmesi sebebiyle birçok kıyı kesiminin denize ya da okyanusa gömülmesi, bazı hayvan türlerinin kaybolması, ölümcül sıcak hava dalgaları ve buzulların büyük bir hızla erimesi son 50 yılda gözlemlenen başka etkiler. Peki dünyanın ısısı 3 dereceye çıktığında nelerle karşılaşacağız? İlk tahminler bütün bu etkilerin katlanarak artacağı yönünde. Afrika'nın büyük kısmı çölleşecek, Güney ve Kuzey Amerika'nın bir kısmı sular altında kalacak, dev kasırgalar, sel felaketleri ve iklim dengesizlikleri Avrupa ve Asya'yı vuracak. Bütün bunlara bağlı olarak önümüzdeki yüzyıl içinde milyonlarca insanın hayatta kalabilmek için göç etmesi gerekecek. Dünya nüfusunun %12'sinin yani yaklaşık 800 milyon insanın bundan doğrudan etkileneceği öngörülüyor. 2019 yılında radikal iklim olayları Asya ve Afrika'da 13 milyon insanın yaşadıkları yerleri terk etmelerine sebep oldu. Bu göç hareketleri şehirlerin nüfuslarını daha da arttıracak ve bir zamanlar sakinlerine refah vaat eden pek çok şehir yaşanmaz hale gelecek. Şöyle düşünebilirsiniz, bu felaketlerin çoğunu zaten şimdi de yaşamıyor muyuz? İnsanlar bir şekilde adapte olmanın yolunu bulurlar.
Bir de bu felaketlerin 4-5 kat daha fazla sıklıkla yaşandıklarını düşünün. İş bir yerden sonra depreme dayanıklı bina yapmaktan farklı bir hal alacak. Çünkü iklim değişikliği ya da daha doğru tabirle iklim dengesizliği bütün bir ekonomi ve günlük hayat alışkanlıklarını değiştirecek. Araştırmacıların en çok vurguladığı konuysa şu: küresel ısınmanın etkilerini doğru tahmin edemiyoruz. Çünkü iklim dengesizliği beklentilerimizin ötesinde felaketlere yol açabilir. Her ne kadar alarm zillerini çalmak, felaket tellallığı yapmak insanların bu konuya olan ilgisini azaltsa da durum gerçekten de kritik. Gelelim dünya liderlerinin bu konuda ne yapmaya çalıştıklarına. 11 Aralık 1997 tarihinde Japonya'nın Kyoto şehrinde çok önemli bir protokol imzalandı. Dünyanın önde gelen sanayi ülkeleri üretimde ortaya çıkan karbon gazı salınımını %5 seviyesi altına çekecekleri sözünü verdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin o dönemki başkanı Bill Clinton ve yardımcısı Al Gore, Kyoto protokolünün mimarları arasında sayılsa da protokol Amerikan Senatosu'ndan geçemedi. Neden mi? Çünkü Amerikalı politikacılar bu protokolün ülke ekonomisini çok kötü etkileyeceğini düşünüyorlardı. Aslına bakarsanız haklılar. Mevcut üretim ekonomisini çevresel duyarlılıkla dönüştürmek bir hayli masraflı bir iş. Bunun yanı sıra fosil yakıtların kullanımı azaltılırken yerine yenilenebilir enerji kaynakları dediğimiz güneş, rüzgar ya da jeotermal ısı ile elde edilen enerjiyi koymak da ekstra yük getiriyor. Bakın mesela Almanya nükleer santrallerini kapatma kararı aldığı için enerjide Rusya'ya bağımlı hale geldi ve bugün ciddi bir krizin içinde. İşte bütün bunlar 2015'teki Paris Sözleşmesi'nde ele alındı ve küresel ısınmayla mücadelede yeni bir hikaye yazıldı. Bu hikayeye göre dünyanın ısısını 1,5 derecede tutmak ana hedef haline geldi. Ayrıca 2030'a kadar sanayi üretiminde sıfır karbon salınımını sağlamak üzere ülkeler taahhütte bulundu. Daha da önemlisi gelişmiş ülkeler yoksul ülkelerin üretim ekonomilerini çevresel duyarlılığa göre dönüştürmek için 100 milyar dolarlık bir fon oluşturacaklarını ilan etti. Bir yandan küresel sıcaklığı 1,5 derecede tutarken diğer yandan fosil yakıtlara bağımlılık azaltılacaktı. Karbon salınımını sıfırlamak için bütçeye uygun teknolojiler geliştirilsin diye yatırımlar yapılacaktı. Kişi başına düşen karbon ayak izini azaltmak için çevre duyarlılığı ve iklim bilinci yükseltilecekti. Peki ne oldu? Girişte bahsettiğim Birleşmiş Milletler raporuna bakarsak bu sözlerin önemli bir kısmı tutulmadı. Böyle giderse 2100 yılında dünya felaketlerle yüzleşirken hiçbir hazırlığımız olmayacak. Çünkü küresel ısınmaya adapte olabilme imkanımız da giderek daralıyor. 1,5 santigrat derecenin üstünde dünya üzerindeki kontrol kabiliyetimizi de kaybedeceğiz. 2100 yılı uzak görünüyor olabilir ama bugünlerde doğan bebeklerin önemli bir kısmı o gün hayatta olacaklar. Geçtiğimiz Kasım ayında İskoçya'nın Glasgow şehrinde bir araya gelen dünya liderleri tutulamayan sözler üzerine yeni sözler verdiler. Karbon kirliliğinin %40'ını oluşturan kömür kullanımını azaltmak, üçüncü büyük küresel ısınma sebebi sayılan metan gazı salınımını %30 oranında kesmek ve orman alanlarına dokunmamak verilen yeni sözler arasındaydı. Uzmanlara göre Glasgow'daki taahhütler yerine getirilse bile dünyanın sıcaklığı 2,4 dereceye çıkabilir. Belki de toplantının tek olumlu tarafı ABD ve Çin'in 2030'a kadar sıfır karbon emisyonu konusunda birlikte çalışacaklarını duyurmalarıydı.
Build back better, blah blah blah, green economy, blah blah blah.
Greta Thunberg ismini duymuşsunuzdur. Son yıllarda küresel ısınma ve iklim değişikliği konularında yapılan protestoların yüzü haline geldi. Şimdilerde 19 yaşına giren bu genç aktivist birkaç kez Birleşmiş Milletler'de konuşma yaptı ve dünya liderlerinin yüzüne karşı sert sözler söyledi. Hakkında bir dolu komplo teorisi de uyduruldu. Ama onun ön plana çıkmasının basit bir sebebi vardı. Eğer bir şeyler yapılmazsa şimdinin yetişkinleri gelecek kuşaklara içinde yaşaması bir hayli güç bir gezegen bırakacaklar. Greta da özellikle gençler arasında bu çevresel duyarlılığı uyandırmak için kendisi gibi düşünen yetişkinlerin de yardımıyla dünyada bir ses olmak istiyordu. Çünkü küresel ısınma ve iklim değişikliği bireysel hamlelerle çözülemeyecek devasa problemler. Evet, son yıllarda geniş topluluklar arasında çevresel duyarlılık arttı ve tüketim alışkanlıklarını değiştirmek için kampanyalar düzenlendi. Fakat asıl mesele siyasi liderlerin ve üretim araçlarının sahibi zenginlerin bu yönde kararlılık sergilemesi. İnsanların tek başlarına değil, geniş toplumlar halinde ve sistemsel olarak yaşayış biçimlerini dönüştürmeleri gerekiyor. Şehirleşme, ulaşım ve hatta yeme içme alışkanlıklarımızı geniş ölçekte yeniden ele almamız şart. Bu sağlanamadığı takdirde biz sıradan insanlar çöplerimizi ayrıştırsak da, elektrikli araba kullansak da, kişisel karbon izlerimizi minimuma indirmeye çalışsak da küresel ısınmayı engellemeye yetmeyecek. Özellikle gençler arasında çevreci duyarlılığa sahip politik partilere desteğin yükselmesi şimdilik geleceğe dair ümidimizi korumamız gerektiğinin bir işareti. Ancak sadece çevre ve iklim değil, ekonomik anlamda da gelecek nesiller maalesef 20. yüzyılın refah toplumları kadar şanslı olmayabilir. Dünya nüfusu hızla artarken enerji kaynakları, içme suyu ve temel gıdaların azalması, ülkeler arasında yeni anlaşmazlıklara ve savaşabilir. Evet, bu hafta da benden bu kadar. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.